Sevgililer Günü yaklaşıyordu. Ancak hedef kitlemiz olan gençler Sevgililer Günü'nden aslında pek de hoşlanmıyorlardı. Her yıl onlara dayatılan klişe Sevgililer Günü kutlamalarından artık çok sıkılmışlardı. Gençleri en iyi anlayan marka olmayı hedefleyen Genç Turkcell için Anti Sevgililer Günü projesi hazırlamaya karar verdik. Gençlerin hayatlarından içgörülerle beslenerek onların espri dünyasında yer alan bir harf oyununu projemizin çıkış noktası olarak belirledik. Ve dedik ki artık on dört Şubat yerine on dört Kubat'ı kutlayalım. Sevgililer Günü'nün anlamını değiştirecek bu kutlamayı da marş olacak bir şarkı ve eğlenceli bir video ile yapalım. Kubat'ın projeye dahil olmasıyla birlikte Anti Sevgililer Günü manifestosu olacak şarkı sözleri yazıldı. Şarkıyı Kubat'la beraber hedef kitlenin ta kendisi olan gençler stüdyoda seslendirdi. Şarkıya çekilen videoda gençler Kubat'la birlikte rol aldılar ve Sevgililer Günü klişelerini hep birlikte yok ettiler. Genç Turkcell'in YouTube hesabında on Şubat'ta yayına giren video bir gecede fenomen oldu. Bir hafta gibi kısa bir sürede YouTube'da iki nokta sekiz milyon, toplamda dört nokta sekiz milyon kez izlendi. Sadece YouTube'da yaklaşık on üç bin like ve bin altmış bir yorum aldı. Video sosyal mecralarda seksen beş bin kez paylaşıldı. Bu paylaşımlar ile Facebook'ta yedi nokta sekiz milyon, Twitter'da beş nokta altı milyon olmak üzere toplamda on üç nokta dört milyon kişiye ulaşıldı. on dört Kubat hashtag ile toplam on dokuz bin tweet atıldı. Sosyal medya kanallarında yüzde doksan altı pozitif feedback alarak markalı bir içerik için ulaşılması çok güç olan bir orana erişildi. Gençlerin paylaşım ve yorumlarının ortak noktası tam ben, benim düşüncelerimi anlatmış gibi ifadeler oldu. on dört Kubat, hedef kitlenin takip ettiği popüler sözlükler dahil olmak üzere iki yüz on iki web sitesinde yer aldı. Yüksek tirajlı gazetelere, ulusal ve bölgesel yayın yapan kanalların ana haber bültenlerine konu oldu. Gençlerin en çok izlediği televizyon programlarından Beyaz Show'da da on dört Kubat büyük bir coşkuyla kutlandı. Genç Turkcell, Sevgililer Günü klişelerinden bunalmış gençlerin duygularına tercüman oldu ve Sevgililer Günü'nün en çok konuşulan projesine imza attı. Kim bilir, belki de böylece gelecek Sevgililer Günü kutlamalarının anlamını da değiştirmiş olduk.